Herkese merhaba, ben Eda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ocak ve Şubat ayında okuduklarımızı konuşacağız. Ocak ayında toplam 2, Şubat ayında da toplamda 4 kitap okudum. Benim için biraz aslında az bir sayı. Ocak ayında hele bayağı sıkıntılıydı. O yüzden çok okuyamadım. Şimdi başlayalım ve kitaplar hakkında konuşalım. Çünkü çok güzel kitaplar okudum. Çok bahsetmek istediğim kitaplar var arasında. Hızlıca başlayalım istiyorum. Bir yandan <laughs> bir defter aldım. Çünkü kaç puan verdiklerimi aklımda tutamıyorum. Burada her birine kaç puan verdiğimi yazdım. O zaman başlayalım. Ocak ayında okuduğum ilk kitap Ökse Otunun Altında. Ökse Otunun Altında'yı aslında şöyle heveslendim. Yılbaşı temalı bir kitap olsun ve yılbaşında okuyayım çok istemiştim. O yüzden tam böyle Aralık zamanı bir alışveriş yapıp orada almıştım. Orada okumayı çok heveslenmiştim ama okuyamadım o ara. Ocağa kaydı. Ocak'ta aslında daha keyifli, daha güzel oldu. Böyle yılbaşı haftası hala devam ediyorken bu kitabı bitirdim. Ocağın 2'si 3'ü gibi bitmişti. Ökse Otunun Altında Artemis Yayın Evi'nden çıkma bir kitap. Konusundan bahsedeyim kısaca. Bizim Jonathan ve Gabrielle olması lazım. Evet, Gabrielle isimli iki baş karakterimiz var. İkisi de bir kitapçıda çalışıyor. Ve biraz aslında düşmandan aşkı gibi bahsediliyor konusu ama yani ben çok açıkçası düşmanlık sezmedim. Onlar böyle tatlı duygulardı bence. Ama aralarında bir rekabet oluşuyor. Çünkü bu kitapçının sahipleri artık ekonomik bazı nedenlerden dolayı bir kişiyle çalışmaya devam edebileceklerini, diğeriyle çalışamayacaklarını söylüyorlar. Bu yüzden de Gabrielle veya Jonathan'dan birinin işten ayrılması gerekecek. Böyle ikisinin arasında bir rekabet oluşuyor. Ama rekabetten doğan bir aşk da var. Ve bu iki karakterin aslında birbirine ne kadar yakın ve ne kadar içten olduğunu ve karakterlerin çok özgü kişisel özellikleri olduğunu okuyoruz. Bu çok gerçekten güzel bir deneyimdi benim için. Karakterlerin bazı özel durumları var. Zaten kitabın arkasında da yazıyor bu. Ve yazar da sürekli söylüyor. Bu özel durumları o kadar güzel ve o kadar içten anlatılmıştı ki her bir karakteri okurken gerçekten karakterlerin iç dünyasını anlayabildim. Bu yüzden çok sevdim. Ben birazcık düşünce okumayı çok seviyorum. Yani okurken o karakterin yerinde olmayı ve onun ne düşündüğünü bilmek hoşuma gidiyor. Olay örgüsü hep akar zaten. Ama o karakter o olay örgüsünde ne hissediyor? Önemli olan bence bu. <laughs> Bunu anlatabildiğini düşünüyorum yazarın. Sadece son sahnelerine doğru smut içerik vardı. Bu arada kesinlikle artı 18 yaş. Ben smut çok sevmiyorum. Çok tercih de etmiyorum okumayı. Son sahnelerinde olan o smut hani açıkçası biraz beni geri çekti. Ama hani yine okunabilir. Hızlı geçti. O kadar zarar olan bir sahne değildi, öyle söyleyeyim. Yine de kesinlikle 18 yaşından büyüklerin okuması gereken bir kitap. Buna da sanırım 9 puan vermiş olmam lazım.
Evet, 9 puan. O son <laughs> sahneden dolayı birazcık bir puan kadar kırdım. Ama gerçekten güzel bir kitaptı. Kesinlikle Ocak ayının favorisi oldu. Çünkü diğer kitabı göstereceğim birazdan. Bu Ocak ayında okuduğum ilk kitaptı. İkinci ve <laughs> son kitaba gelelim Ocak ayında. Her Gün. Şimdi Her Gün'le aslında çok önce tanıştım. Ben lisedeyken Pegasus yayın evinden böyle çok fazla kitap alamıyorduk. Çünkü Pegasus her zamanki gibi tahmin <laughs> edeceğiniz üzere çok pahalıya kitapları satıyordu ve lisedeyken o kitapları alamıyorduk yani. Her Günü çok istiyordum. Bir de Her Gün'ün ikinci kitabı var. Şurada olması lazım. Başka bir gün. <laughs> Onun ikisini alamıyordum. Sonra kitap fuarındayken bu ikisinin gerçekten indirimde olduğunu gördüm. Eski biraz kitap olduğu için de ikisinin fiyatı daha fazla indirilmişti. O yüzden dedim bir Her Güne şans verelim. Her Günü okuyalım. Aldım. Bir önce konusundan bahsedeyim bu arada. Her Günün konusu bir tane 16 yaşında bir karakterimiz var ama bu karakterin bir bedeni yok. Her gün başka birinin bedeninde uyanıyor. Yani kendine ait bir bedeni yok. Konu aslında tam olarak bu. Hani detay veremem çünkü yani daha fazlası kesinlikle spoiler olur. Gene konumuz bu. Bu karakterimiz aslında başta çok güzel başladı. Birine aşık oluyor. Zaten aşık olunca kimliğini sorgulama çabası diyelim daha fazla gündeme geliyor. Daha fazla bir beden istediği ortaya çıkıyor ve bu karakterimizin düşüncelerini, davranışlarını okuyoruz. Şu kısmı çok sevdim. Her gün başka birinin bedenindeyken onların düşüncelerini, duygularını okumak güzeldi. Çünkü onların hakkında bilgilere sahip oluyordu onun bedenine girdiğinde. Bu gerçekten güzel bir şeydi. Ama sonlara doğru kitap gerçekten çözülmesi gerekirken saçmalamaya başladı. Yani kitapta bir sonuca ulaşamamaya başladık ve ben gerçekten sonuca ulaşamayan kitapları sevmiyorum. Yarım kalan. Bunun bir devam kitabı da var. Yani burada ulaştırmadıysan devam kitabında yaz, değil mi? Devam kitabını okumadım bile çünkü buradaki yazanların aynısının kız karakter ağzından yazılmış. Yani böyle bir göz gezdirdim, arkasını okudum, baktım. Gerçekten öyle ağzından anlatıyor ama yani biz bunu istemiyorduk <laughs> bence. Çoğu yorumda da bu şekilde Goodreads'te falan. O yüzden açıkçası Her Gün beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ve ona 6 puan verdim. Daha iyi olabilirdi ama 6 puanla kaldı. Ocak ayını bu şekilde tamamladık. Sonrasında Şubat ayına geçtik. Şubat ayının ilk yarısında çok güzel bir gerilim kitabı okudum. Sakın Yalan Söyleme.
Bu yazarın Hizmetçi serisi var sanırım. Hizmetçiyi çok gerçekten <laughs> merak ediyorum. Herkes defalarca Hizmetçinin mükemmel olduğunu söyledi. Ama bir seri olduğu için benim gözümü korkuttu açıkçası. Ben de o yüzden Sakın Yalan Söylemeyle başlamayı tercih ettim. Tek bir kitap, hızlı okunur ve yazarın diline alışırım diye. Bence doğru bir tercih yaptım çünkü gerçekten kitabı çok sevdim. Kitap nasıl anlatayım size, konusundan bahsedeyim. Ben bu arada <laughs> kitapların konusunu anlatmakta gerçekten çok kötüyüm ama gelişeceğim zamanla. Bir evli çiftimiz var. Bu evli çiftimiz taşınmak istiyorlar ve ev arayışındalar. Bir tane de eve bakmaya gidiyorlar ama tahmin edeceğiniz üzere bu ev kasabanın dışında, yaşam yeri olmayan, biraz böyle tenhada kalan bir ev. Oraya gidiyorlar ve orada kar fırtınası kalıyor. Evde mahsur kalıyorlar. Ama bu ev öyle sıradan bir ev değil. Daha önce 4 yıl önce kaybolan bir psikiyatristin evi ve aynı zamanda yazar bu kadın. Psikiyatrist bir yazarın evi ama kadın 4 yıl önce kaybolmuş. Buraya gidince bizim baş kadın karakterimiz burada belli başlı kasetler bulmaya başlıyor. O kasetleri dinleyerek aslında bu psikiyatristin ne olduğunu çözmeye çalışıyor. Kitabımız tam olarak bu konusu. İnanılmazdı. <laughs> Bazı şeyleri ortalarında, spoiler vermeyeceğim, ortalarında çözdüğümü düşündüm. Dedim bu yani. Hani kendim öyle düşündüm. Bariz belli olan bir şey değildi ama ben hani öyle hissettim. Ama bir ters köşe, <laughs> yani böyle bir ters köşe gerçekten yok. Gerçekten Sakın Yalan Söylemeyi çok beğendim. Sonlarına doğru bir hani böyle bir şey olur mu acaba? Başka bir olay gelir mi? Hadi ya da düzelir mi diye bekledim ama o şekilde bitti. Bazı bir iki yerinden dolayı 8 puan verdim. Ama güzel bir kitaptı. Bu yazara kesinlikle devam edeceğim. <laughs> Devam edelim. Sonrasında ikinci kitap olarak da Özel Koruma'yı okudum. Ben Sakın Yalan Söylemeyi bitirdikten sonra dördüncü kanata başlamaya başladım. <laughs> Yani dördüncü kanata başladım aslında. Dördüncü kanatta toplam 600 sayfalık bir kitap zaten biliyorsunuz. Bir önceki videoda da Onyx Fırtına'yı açmıştık birlikte. 150 sayfa falan okudum. Devam edecektim. Aslında dördüncü kanat çok güzel ve devam etmemem için hiçbir sebep yok. Ama o an o fantastiktense birazcık daha böyle tatlı aşk şeyleri okumak hoşuma gitti. O yüzden dördüncü kanatı bir kenara koydum. <laughs> Ve bir videoda görmüştüm Instagram'da. Özel Korumayı elime aldım. Bu arada dördüncü kanatı şu an okuyorum ve bir maraton çekiyorum. O da yakında gelecektir. Özel Koruma Özel Koruma gerçekten çok tatlı bir kitaptı. Baştan duygularımı söyleyeyim ve sonra konusuna geçeyim. Özel Koruma'da bir, şöyle diyelim, bir tane ünlü oyuncu var ve o oyuncunun korumalığını yapması gereken bir baş karakter var. Aslında konu tam olarak bu ama böyle sandığınız gibi bir koruma değil bu. Hani genelde biz korumaları nasıl hayal ediyoruz? İşte kavgalardan koruyacak, silahların arasında, çatışmaların arasında, tamam öyle şeyler de elbette var. Ama daha böyle ekip halinde çalışıp takipçileri bilen ve daha çok takipçilerle, hani eli silahlı adamlardansa takipçilerle çalışan bir grup diyelim. Böyle bir grubun bizim oyuncumuzu koruması gerekmekte. Oyuncu gerçekten çok tatlıydı. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum ama yani çok tatlı bir erkek karakterdi. Gerçekten böyle onu okurken çok böyle sıcak hissediyordunuz. Gerçek duyguları vardı. Böyle yapay, kitapta olmaması gereken yapay duyguları yoktu. Gerçekten hoş ve tatlı bir adamdı. Kadın karakterimiz de çok, ismini unuttum orada. Daha yeni okumama rağmen Hannah'la Jack. Jack dediğim gibi gerçekten hani ünlü olmasına rağmen böyle saf temiz insanlar olur ya, okursunuz magazinlerde işte böyle bir iyilik yapmış, şöyle bir iyilik yapmış. Jack gerçekten onun gerçek haliydi. <laughs> Çok beğendim. Hannah çok tatlı bir karakter ve çok güçlü bir kadın karakterdi. Hannah'ın yaptığını çoğumuz yapamayız yani. <laughs> Çok güçlü bir kadın karakterdi. O yüzden ben çok beğendim kitabı. 9 puan verdim. Tekrar bir kontrol edelim ama gerçekten çok güzeldi. Evet, 9 puan verdim. 10 üzerinden 9 diyelim. <laughs> Sıradaki kitabımız Kalp Muhafızı 2. Şimdi ben Kalp Muhafızı 1'i okumuştum. Ve gerçekten çok şaşırmıştım sonunda. Şok olmuştum böyle bayağı. <laughs> O kadar beklemiyordum yani. Ve Beyza'nın kalemini Kalp Muhafızı'nda çok daha fazla sevmiştim. Ve bu tarz yazması gerektiğini düşündüm gerçekten. Çünkü daha böyle nasıl diyeyim size safe bir hikaye. Kalp Muhafızı'nın ilkinin konusunu bahsedeyim. Bir krallık var. Öyle bir evrendeyiz. Bu krallıkta bizim kızımız bir prenses ve bir taşıması gereken özel kalp kolyesi var. Bu kalp kolyesi de sadece seçilmiş kişi dediğimiz kişi tarafından boynuna takılabiliyor. Ve o kişi bulunduğu krallığa bolluk, bereketlik, huzur getiriyor. Böyle söyleyeyim size. O krallığın hiç sırtı yere gelmiyor. Bizim kızımız da doğduğundan beri zaten kalbi taşıyacak kişi olduğunu biliyor. İlk hikayemizde onun uzağa götürülmesi gerekiyor. Çünkü savaş çıktı ve bu kızı isteyecekler. O kızın kendi topraklarında olmasını isteyecekler. O yüzden kızımız sanırım 7 idi, yanlış hatırlıyor olabilirim. 7 tane muhafızla özel bir yere götürülüyor ve burada muhafızlardan biriyle tabii ki aşk hikayesi başlıyor.
Okuyoruz. Birinci kitapta, yani Kalp Muhafızı 1'de daha böyle savaşın ilk aşamalarını ve o distopik demeyelim, daha böyle küçük bir evrenin temellerini okuyordunuz. Sonrasında da zaten şok edici olaylar olup ikinci kitaba geçiyordunuz. İkinci kitapta o evreni çok fazla göremedik. Daha fazla aşka yoğunlaştı. Açıkçası ben bunu normalde kitaplarda çok sevmem. Hani fantastik bir şey varsa fantastikle devam etsin ve aşk hani yanında gelsin, ayrı ilerlemesin isterim ama bu kitapta çok sevdim. Çünkü bence bunun asıl teması zaten buydu. Çok ağır bir distopik bir evreni yok, fantastik bir evreni yok, öyle olaylar olmuyor. O yüzden aşkın temelde tutulması ve Hazar karakteri mükemmel bir karakter <laughs> olduğu için o karakterin işlenilişi gerçekten çok güzeldi. Hiç sıkılmadım ikinci kitapta. Bir günde bir gün bile sürmemiş olabilir. Yani 4-5 saat içinde bitirdim kitabı. <laughs> Gerçekten çok sevdim. Buna da 9 puan vermiş olmam. Buna da 9 puan vermiş olmam gerekiyor. Evet, 9 puan verdim. Kolay kolay 10 vermek istemediğim için 9 verdim ama 10 da olabilirdi bence. Kalp Muhafızı'na da 9 puan demiş oluyoruz. Şubat ayında okumuş olduğum son kitap Toz ve Hayaller Kitapçısı. Genç Timaş Yayın Evi'nden çıkma bir kitap. Toz ve Hayaller Kitapçısı'nı aslında çok uzun süre önce almıştım ve kitaplığımda duruyordu. Ben bu tarz kitapları okumayı çok seviyorum. Özel bir Genç Timaş rafım var sanırım şu altta. <laughs> Genç Timaşları topluyorum ve hepsini böyle birazcık karamsar olduğum dönemlerde okuyorum. Benim yolumu aydınlatıyorlar, ışık veriyorlar yoluma, öyle söyleyeyim size. Kitap evi temalı kitapları okumayı da çok seviyorum. O yüzden bu kitabı çok büyük bir beklentiyle başladım. Şöyle söyleyeyim, beklentimi karşıladı. Evet, kesinlikle. Ama ben böyle kaotik bir şey beklememiştim. Biraz kitabın içinde, biraz demeyeyim, hatta bayağı bir kaotik <laughs> olay vardı. Daha böyle tatlış ilerler, daha fazla sihri görürüz diye düşünmüştüm ama kitabın genel temasında karanlık ve ışık olduğu için çok fazla karanlık şeyleri de gördük aslında. Ben dediğim gibi kitabı genel hatlarıyla sevdim. Kitabın konusundan bir kısaca bahsedeyim. Bir kitabevi dükkanımız var ve bu kitabevi dükkanı sihirli, tahmin edebileceğiniz üzere. Poppy bizim kızımız. Poppy'nin babası kitabevini işletiyor onun üzerine. Ama babası hastalanınca kitabevi Poppy ve abisine kalıyor. Abisi biraz yanlış kararlar veriyor ve biraz yanlış yola sapıyor diyelim. O sebepten dolayı kitabevinin sorumluluğu Poppy'nin ellerinde kalıyor. Poppy bu durumda Birazcık ilk başta aslında çok da korkmuyor yani. Cesaretli bir kız Poppy. Ama bazı şeyleri nasıl yapabileceğine çok emin olduğunu ve tek başına yapabileceğini düşünüyor. Ama hayatta hiçbir şeyi tek başına yapamayız. <laughs> O da bazı şeylerde zorlanıyor tabii ki. Kitap genelde bu şekilde ilerliyor. 13 yaşında bir kızın içindeki gücü, sihri keşfetmesini okuyoruz ve ailenin önemini tekrar tekrar anlamasını okuyoruz aslında. Kızımız zaten bunların hepsini bilen birisi ama yaşadığı olaylar ona ve abisine bunları tekrardan hatırlatıyor. Kitabı bu şekilde söyleyebiliriz. Buna verdiğim puan hiç hatırlamıyorum. O yüzden bakmamız gerekecek. 8 puan vermişim. Dediğim gibi biraz aslında benim bu kitaba başka bir beklentiyle başlamamdan dolayı 8 puan. Çünkü ben daha safe place bir şey okuruz diye düşünmüştüm. Kesinlikle güzeldi. Kesinlikle tatlıydı. Ama dediğim gibi o en baştaki düşüncemi karşılamadı. Toz ve Hayaller kitapçısına da 8 puan demiş oluyoruz. Ve toplamda 6 kitaplık bir de her gün var. Ocak-Şubat ayında okuduklarımızı tamamlamış oluyoruz. Bugünlük bu kadardı. Birlikte daha fazla kitaplarla ilgili konuşmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kitapla kalın.